Azerbaycan'ın tarihi ve doğal güzellikleriyle ünlü kenti Şeki'de bulunan tarihi mahalleler ve Şeki Han Sarayı UNESCO Dünya Mirası Listesi'nde bulunuyor. Azerbaycan mimarisinin en önemli anıtları arasında gösterilen ve bin yedi yüz altmış iki yılında hanların yazlık ikametgahı olarak inşa edilen Şeki Han Sarayı'nın en önemli özelliklerinden biri de yapımında yapıştırıcı veya çivi kullanılmamış olması. Han Sarayı'nın önünde bulunan beş yüz yaşındaki iki tarihi çınar ağacı da yine gelenlerin, turistlerin büyük ilgisini çekiyor.